Добър вечер, добре дошли. За мен е чест и удоволствие да бъда тук тази вечер, да поздравя всички мои приятели от Чорлу, на всички фенове. Hoş geldiniz kıymetli misafirler. Saygılar getirdiniz. Teşekkürler. Anneciğim готов ли е? Кой баща направи ли? Çorlu Belediye Kültür ve Sanat Festivali'ne hoş geldiniz.
Всяка крачка влезеш ли, жадно се следи. На мъжете виждаш ли какво им причини? Кой ли те доведе, кой? Нямаше ли капка жал? Вдигаш ли мъже на бой и правиш ти скандал?
Sahneye davet etmek istiyorum.
Başkanıma güzel bir alkış istiyorum. Büyük bir alkış.
Değerli hemşehrilerim, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bu konserimiz kısmetse burada bu senenin son konseri. İnşallah önümüzdeki yıl bu konserlerin çok daha büyüğünü, çok daha görkemlisini aşağıda yapacağımız Havuzlar Parkı'nda gerçekleştireceğiz. Bunun müjdesini vermek istiyorum. Toni aslında Tuncay bizim onurumuz ve gururumuz. Bulgaristan'daki sesimiz, canımız, kardeşimiz. Ben kendisine bizi kırmayarak bu davetimize katıldığı için teşekkür ediyorum sizler adına.
Bu çiçeği kendisine vereceğim ama aramızda Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısı Sayın Faik Öztrak milletvekilimiz, yine milletvekilimiz Emre Köprülü beyefendiler burada. Kendilerini buraya davet etmek istiyorum. Bu çiçeği kendilerinin sunmalarını arzu ediyorum. Buyurun sayın vekillerim. Siz? Şey. Efendim, tüm Çorlular adına bu çiçeği sizlere veriyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Seneye tekrar görüşmek üzere. Sağ olun, var olun. Yarın da saat beşte kapalı spor salonumuzun açılışı var. Aşağıda hepinizi davet ediyorum. Hepinize iyi eğlenceler.
Telefonun başında çaresiz bekliyorum. Bekliyorum ama çalmayacak biliyorum. Yüreğim diyor ki boşuna bekleme, aramaz gururunda. Seni çok sevse de her şeye sahip olabilirsin ama aşkımız servettir bilmelisin. Hep beraber söyleyelim mi? Hala beni, niye beni aramıyorsun?